Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Şu andaki en gerçek hisleri açılımıyla karşınızdayım. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine, beğeni ve yorumlarla destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese, en az yüz yorum kampanyasına katılıp hiç değilse emoji bırakan, beğen tuşuna muhakkak basmadan geçmeyen bütün arkadaşlara verdikleri emeklerden dolayı teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Yine bunların kolektif açılımlar olduğunu da unutmadan dinlemenizi rica edeceğim. Evet. Şu andaki en gerçek hisleri. Evet, şu anda akıllıca gitmek durumunda e, hisseden, kendini böyle bir zorunlulukta hisseden, tedbirli gitmesi gerektiği hissiyatı içerisinde olan bir enerjisi var bu kişinin arkadaşlar. Örnek veriyorum, iş, para, eğitim, kariyer hayatından tanıyorsanız şu anda profesyonel yaklaşmak gereği ihtiyacı hisseden bir hali de olabilir. Ne bileyim, patron konumundaki bir kişidir ve hisleri konusunda tedbirli gitmesi, gitmeye ihtiyaç duyuyor olabilir. Sadece bir örnek. Bir kart daha seçelim. Tılsım dokuzlusu. Şu anda his dünyasında şu, bu kişide şu var arkadaşlar. Ne kadar bir şeyler hissediyor olursa olsun, ne kadar duyguları olursa olsun, de az önce dediğim gibi sanki profesyonel yaklaşmaya ihtiyaç duyan bir his durumu var. Ee, kimisi özgürlüğüne, bağımsızlığına çok düşkün olabilir. Kimisi şu an için aşka vakit ayırabilir mi onu düşünüyor olabilir. Ee, kimisi akıllıca, stratejik ve kendi benliğini ve kendi kişiliğini tabiri caizse istemediği bir pozisyona ulaştıracak bir durumla hareket etmemesi ihtiyacı içerisinde olabilir. Duygu durumuna bakacak olursak daha bireysel bir enerjisi var gibi. Hemen yardımcı kartlara bakalım. Senden başlayalım bu sefer. Evet, bakın. Çok kuvvetli bir çekim gücü hissediyor. Sürekli sizi düşünüyor olabilir. Çok dış görünüşünüzü özellikle çok beğeniyor olabilir. Auranızı çok beğeniyor olabilir. E, hiç mantıklı değil ya, ben yalnız kalmak istiyorum şu anda deyip bir şekilde içinden sizi çıkaramıyor olabilir bu kişi arkadaşlar. Ne kadar akıllıca, ne kadar bağımsız ya da tek bir enerjiyle hareket etme ihtiyacı hissederse hissetsin. Çok güzel bulanıklaşmış kartlar. E, yine de bu çekim gücünden Bir şekilde çekim gücünü kafasından çıkaramıyor gibi. Niye bunlar? Heh. Çok kuvvetli bir çekim gücü hissediyor gibi gözüküyor size karşı. Diğer yardımcıya bakalım. Bakın. Diyor ki ben ona karşı büyük bir çekim gücü hissediyorum. Bir şekilde ona doğru kalbim, gönlüm evet sadık ama bunu gerçek anlamda ciddi bir şeylere başlatmak ya da çıkarmakla ilgili akıl ve mantığı çalıştırmalıyım tedbirini hisseden bir süreçti bu kişi arkadaşlar. Tedbirli ilerlemeyi. Dediğim gibi bakın diyor ki gönlüm, kalbim, işte tenim vesaire bir şekilde bu kişiye karşı çekiliyor. Ama bir söz vererek öne çıkmakla ilgili, ha tabii ki kadınsa sizden bekliyor ve bekleyene kadar e, özgür mantık çerçevesinde kalma ihtiyacı hissediyor olabilir kendini korumak adına. Erkekse de bu sözü vermekle ilgili, öne çıkmakla ilgili arkadaşlar birazcık daha bireyselliğe bir yanda ihtiyaç duyan ama dediğim gibi kafasından da sizi çıkaramayan da bir süreçte gibi. Zihnine ve düşüncelerine bakalım. Değnek ası. Şimdi bakın bu sefer de kılıç kraliçesi çıktı. Şimdi bir kere bu kişi sizi ruh eşi olarak görüyor. Öncelikle onu söyleyeyim. Aranızda derin bir bağ var. Bir şeyleri başlatmak gerektiğinin farkında. Fakat bu başlangıcı yaparken yine aynı şekilde, yani şöyle söyleyeyim, bir yandan tutkularını ve arzuların peşinden gitmekten, bir yandan daha soğuk, mesafeli ve mantıklı olarak gitmek arasında, iki enerji arasında gidip gelen bir zihni var. Biri dediğim gibi ateşin peşinden gitmek, gitmenin en mantıklı olduğunu düşünüyor. Biri diyor ki hayır, aklını çalıştırmalısın. İki düşünce zihninde bir yarış halinde ama özellikle burada kılıç enerjisinin şu an için ağır bastığını söyleyebiliriz. Evet bakın zihni diyor ki tamam, can atıyorsun bir şeylere başlamakla ilgili, tamam sabırsızsın vesaire ama beklemelisin. Hızlı hareket etmemelisin, duygularınla hareket etmemelisin şeklinde çalışan bir zihin yapısı var.
Çünkü neden? Az önce ne dedim? İkilemde. Tutkular ve e, mantık arasında. Kafası karışık bu kişinin arkadaşlar. Kafası karışık olduğu için hangi yönden gitmek istedi, gitme, gitmesi gerektiğini bilmediği için tam belir, belirgin olmayan bir karar sürecinde zihni, karışık bir zihni, zihni var, kafasında soru işaretleri var. Dolayısıyla o yüzden de belki de bu kafa karışıklık giderene kadar da bekleme ihtiyacı hissediyor olabilir zihin olarak. Kimileri sizin duygularınız konusunda da kafası karışık olabilir. Hangi yönden gitmesi gerektiğini bilemiyor olabilir. O yüzden de her halükarda beklemesi gerektiğini düşünen bir zihni var. Çelişkiler sürekli kafasında birbirleriyle yarışıyor, çatışıyor gibi gözüküyor. Evet bakın, yani şu andaki tavırları ne derseniz arkadaşlar, hatta belki de kimileri aynı ortamda bulunma durumunuz varsa, hele hele diyaloğunuz varsa zıttınıza giden hareketler yapıyor olabilir bu kişi. Bazı insanlar öyledir, hoşlanma durumunu insanı gıcık ederek yapmaya çalışırlar. Kimilerine böyle bir tavır da olabilir ama genel itibariyle çatışmalı bir ruh hali, bu çatışmalı ruh haliyle işin içinden çıkamama durumu ve bunu sorumluluk almamaya, kaçmaya e, sebep olacak şekilde bir tavır, daha doğrusu kaçma, kaçma şeklinde inisiyatif almayan bir tavır ortaya koyuyor olabilir şu anda karşınızdaki kişi arkadaşlar. Bir yandan inisiyatif almazken, bir yandan basiretsiz yaklaşırken bakın aslında gözü de bir yandan sizin üstünüzde gözüküyor aklınızdaki kişinin. İlişki üzerine çalışmak yerine, işte anlaşmazlık varsa aranızda onları gidermek yerine ya da işte bir türlü başlayamaması ile ilgili durumu düzeltmek yerine şu anda sorumluluk almayan, çalış, çatışmalı bir zihin yapısı, kaçan bir tavrı var gibi gözüküyor arkadaşlar. Elini taşın altına koymayan bir durumda gibi şu anda. Hele aranızda küslük ya da kırgınlık olanlarınız varsa, gerginlik olanlarınız varsa burada da hala bu tavrı devam ettirmeyi şu an için uyguluyor olabilir.
Ama bakın sizinle ilgili hayalleri var bu kişinin. Sizinle ilgili ulaşmak istediği duaları ve dilekleri var. Ama bununla ilgili işte ne yapman lazım bir dileğe ulaşmak için? E, az buçuk senin de elini taşın altına koyman lazım değil mi? Her insan için geçerli. Bunu yapmak yerine e, inisiyatif almayan, sadece öyle dileyen, isteyen, e, hani armut piş ağzıma düş gibi bir pozisyonda gibi şu anda arkadaşlar. Size baktığında ne görüyor? Size baktığında kapalı bir enerji görüyor. Ne hissettiği belli olmayan, hadi ne hissettiğinizi tahmin etti diyelim. Bunu göstermeyen, konuşmayan, inisiyatif almayan, ketum bir enerji görüyor size bakınca arkadaşlar. Sizde de bir takım dengesizlikler olduğunu kendince düşünüyor olabilir. Ee, dediğim gibi gelgitli bir enerjiniz olduğunu düşünüyor olabilir. Belki de bugün sıcak, ona ertesi gün soğuk davrandığınızı düşünüyor olabilir. Ya da sizin de bu ilişkiyle ilgili evet o kişiyi beğendiğinizi düşünüyor olsa bile aranızdaki çekim gücünü sizin de hissediyor olduğunuzu düşünüyor olsa bile arkadaşlar, sizin de gelgitleriniz olduğu için tam anlamıyla öne çıkan, inisiyatif alan bir tavrınız olmadığını, kapalı, gelgitli bir enerjiniz olduğunu düşünüyor olabilir. Bakın siz de gerçek duygularınızı göstermiyorsunuz. Siz de kapalısınız. Siz de aslında onunla ilgili beklentileriniz varken bunu tam anlamıyla şu an için göstermiyorsunuz. Hatta belki de istemem yan cebime koy yapıyorsunuz gibi bir gözlemi olabilir. Kimileri hatta ya bir dakika bana karşı duyguları var zannediyorum. Kimileri de şöyle de düşünüyor olabilir. Ama tamamen kendini açmıyor. Ee, yoksa varmış gibi biraz gösterip aslında duyguları yok mu, benimle oynuyor mu diye düşünenler de olabilir bu arada. Ama daha çok arkadaşlar duygularınız olduğu halde, gerçekten olduğu halde bunu göstermediğinizi, zamanın akıp geçmesine izin verdiğinizi, bir eylemde bulunmadığınızı ve gerçek duygularınızı onunla ilgili sakladığınızı düşünüyor. Peki şu anda ne istiyor bu kişi?
Aslında bakın sizinle ilgili arkadaşlar güzel, net bir başlangıç yapmak, bir adım atmak, aranızda bir şeylerin başlaması, bu durumla ilgili aranızdaki enerjiyle ilgili başarıya ulaşabilmek, zafere ulaşabilmek e, istiyor. Ne bileyim işte ona kırgınsanız örnek veriyorum mesela, e, hamle yapıp sizin gözünüze girebilmek istiyor. Ya da aranızda bir iletişim olsun, başlayın ve işte bir şeyler düzelsin istiyor. E, ilişki başlasın istiyor. Aslında bir başarı durumunu sizinle ilgili arzu ediyor, istiyor gibi gözüküyor bu kişi. Bakın şu anda bir çöl enerjisi var aranızda ama bu çölleri aşmak istiyor arkadaşlar. Çölleri aşan bir şövalye gibi düşünün. Başarıya ulaşmak, güzel bir başlangıç yapmak, aranızdaki aslında verimsizliği tabiri caizse ortadan kaldırmak istiyor. Kalkmasını istiyor. Bakın hatta belki de cesaret edebilse bir sürpriz yapmak, tabii ki yine bu birazcık cinsiyete göre değişir. Ama aranızda genel itibariyle işte kadınsa tabii ki bekliyor, erkekse de yapmak istiyor olabilir. Ama istisnalar kaideye bozmamakla birlikte, ama genel itibariyle arkadaşlar aranızda bir sürprizle birlikte güzel başlangıçlar olsun. Neden bir de sürpriz? Çünkü ne dedim? Aranızda çöl enerjisi var. Şu anda sanki bir şeyler tıkanmış. Sanki şu anda olmasına çok ihtimal verilmeyen bir enerjinin aslında bir sürprizle birlikte dediğim gibi güzel bir başlangıca, başarıya doğru aslında ilerlemesini istiyor aklınızdaki kişi. Bakın aranızda bir adaletin yaşanmasını, dengenin yaşanmasını çok istiyor gibi gözüküyor. Hele hele şimdi bir kere sizden önce bir takım ilişkilerde acılar çektiyse, daha sizin geçmişiniz yoksa, sizinle aslında birlikte size gelmeden önce ama bu yaraları da özellikle sarmak istiyor olabilir. Bir ilişkiye başlamadan önce. Birlikte bir geçmişiniz varsa, başlamadan biten ya da biten, aslında aranızdaki eski yaralar enerjisinin kapanmasını ve aranızda bir adalet enerjisinin olmasını istiyor bu kişi arkadaşlar. Kimileri finansal konularla ilgili de sıkıntılar yaşıyor olabilir bu dönemde. Bunları halletmek istiyor olabilir. Bunları halletmeden öne çıkma durumu içerisinde sizinle olamıyor olabilir. Kafasını bir yandan finansal konularda meşgul ediyor olabilir arkadaşlar. Çünkü hayat sadece ikinizden ibaret değil. Bunun işi var, gücü var, parası var, ailesi var.
Bakın aslında dile getirmek istediği, anlatmak istediği duyguları var bu kişinin. Şu anda uzaktan bir kere sizi stokluyor olabilir. Mesaj ve seyahat kartına, uzak mesafe kartına bakacak olursak sizi stokluyor olabilir, sosyal medyanızı. Sizinle ilgili dolaylı yollardan bilgi toplamaya çalışıyor olabilir. Ee, aslında aradaki mesafelerin bir şekilde kapanmasını istiyor. Ama bu mesafeleri şu anda dediğim gibi sosyal medya aracılığıyla dolaylı yollardan kendince yapmaya çalışanlar olabilir. Sürekli bu kişide bakın işin içinden çıkamadığı bir döngü durumu var. Dönüp dolaşıp aynı yere varıyor. Kıramadığı bir takım zincirler var arkadaşlar. Ve dolayısıyla bu da aranızdaki enerjiye de ilişkinin ya da aranızdaki potansiyelinde kıramadığı zincirler olarak karşımıza çıkıyor. Yani atıyorum tam başlayacak gibiyken başlayamıyor. Tam olacak gibiyken kafaya taktığı bir şeye tekrar takılıyor, olmuyor şeklinde. O yüzden evet şu anda uzak ve mesafeli duruyor olabilir. Ee, aslında mesafeleri dediğim gibi kapatmak istiyor. Ama şu an için burada e, ya da belki de ilişkiniz online başladı. Online'dan öteye gidemiyor mesela gibi bir durum hem karşınızdaki kişide hem de bu ilişkiyi içine soktuğu bir enerji var sevgili arkadaşlar. Peki tarotun sana tavsiyesi ne? Güzel gelişmeler olacak diyor aşk hayatına ilgili. İlerlemeler olacak diyor bir şekilde. Ama biraz gerekirse, onda da seyahat kartı ve uzak mesafe kartı vardı hatırlarsanız. Sen de biraz uzak dur diyor. Sen de bu kişinin üstüne düşme diyor arkadaşlar. Hatta gerekirse bir seyahate çık. Ne bileyim işte mekanını değiştir. Ee, en, ama genel itibariyle tabii ki duygusal olarak bir şekilde bu kişinin üstüne düşmemen konusunda kartlar sana bir tavsiyede bulunuyor. Ondan gelecek olan bir mesajı bekle. Ondan gelecek olan bir hareketi bekle. O zamana kadar kendini bu kişiden biraz açıkçası soyutla şeklinde bir tavsiyesi var. İkinci bir şans ya da bu ilişkinin bir şekilde başlamasının ve bu filmin dönmesi için bir takım gelişmeler olabilir. Bir takım pozitif anlamda gelişmeler olabilir. Ama dediğim gibi bu gelişmelerin olmasıyla ilgili öncelikle karşı taraftan bir adım bekle diyor arkadaşlar. Ama böyle bir mesaj alma olasılığın yüksek diyor. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.